Ev Bitkilerim kanalından merhaba. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Tekrar burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü video konumuz avokado çekirdeğinin yağı. Daha öncesinde avokado çekirdeğinin yağının nasıl yapılacağını, faydalarına kısaca değinmiştim ve yağın yapılışı, hazırlanışı, ne kadar bekletmemiz gerektiğiyle ilgili harika bir video paylaşmıştım. Kanalda da yüksek oranda beğeni ve tıklanma aldı. Merak edenler kanala girip bakabilirler. Ayrıca bu videonun da yine bağlı içerik kısmına da eklerim. Altta linkini görebilirsiniz. Avokado meyveler içerisinde insan hayatında, insan ömründe birçok kullanım alanı olan ve çok sayıda sayılamayacak derecede hala çözülememiş faydaları olan bir meyve. Nereden biliyorum diyeceksiniz. Çünkü avokado çekirdeğini arkadaşlarla yağıyla ve avokado çekirdeğinin kullanımıyla tanışmadan önce böbrek taşı sorunu yaşamıştım. Çok hala da yaşıyorum. Çok uzun yıllar böbreğimdeki taşların alınması da mümkün değildi. Çünkü doktorların bahsettiğine göre alt pol, üst pol diye bölgedeymişler. Ve böbreğe zarar vermiyor, hareket de etmiyor. Ancak böbrek taşının düşmesi için böbrek kanalına düşmesi gerekiyor. Küçükse böbrek kanalı yoluyla da dışarı atılımı yapılıyor. Fakat bu türlü bir benim yaşayacağım bir sorun olmadığı için, üst ve alt polda olduğu için ve yerleşim yeri olarak da hareket alanı kısıtlı olan bir yerde olduğu için ve ağrı ve sancı yaptığı için ben bu avokadonun ilk yapraklarıyla tanıştım. Avokado yapraklarını her sabah akşam 3 tane avokado yaprağını 2 su bardağı suda kısık ateşte 5 dakika kaynatıp ılıdığında içiyordum ve hala da içiyorum. Ve bu şekilde böbreğimdeki taşların ağrısı ve iltihabıyla biraz daha baş edebiliyorum. Bu kesinlikle arkadaşlar bir ilaç tavsiyesi değildir. Hastalığınız varsa doktora gidip doktora başvuracaksınız. Ben kendi kullandığım, kendi üzerine denediğim bir şeyi paylaşıyorum. Avokadonun hayatıma girişini anlatmak için. Avokadonun bu şekilde yaprağından faydalanıyordum. Daha sonra meyvesini tabii ki tüketiyoruz. Olgunlaşmış meyvesini ekmek üzerine çok güzel bir şekilde krema şeklinde sürüp yiyebiliyoruz. Veya Çeşitli soslara veya çeşitli salatalara da doğrayarak tüketebiliyoruz. Diğer taraftan da yine avokadonun cilt problemlerine iyi gelmesi için çeşitli cilt maskelerinin içine de yine avokadonun olgunlaşmış kısmını ezerek çeşitli evde yiyebilir malzemelere katarak cilt maskesi olarak da kullanıyorum ve kullandım. Hatta avokadoyu soyduğumda dış kabuğunu atmam. Direkt hemen cildime, yüzüme güzel bir şekilde, ellerime güzel bir şekilde ovalayarak sürerim. Biraz bekletir, sonra güzelce durularım. Aşırı derecede harika bir şekilde nemlendirme sağlıyor. Şimdi avokadonun hayatıma girişi böyle oldu. Daha sonra yine akne sorunu oluşunca etrafımdakilerde, arkadaşlarımla, çocuklarımla, çevremdekilerde akne ile ilgili araştırma yaparken avokado çekirdeğinin yağıyla tanıştım. Ve bunun nasıl yapılabileceğini, faydalarını test etmek için eve gelen bütün avokado çekirdeklerini biriktirdim. Videoda da anlattığım gibi rendeledim, zeytinyağına koydum. En az 21 günle 30 gün arasında bekletmeniz çok daha faydalı oluyor. Çoğunlukla bir hafta 10 gün diyorlar ama ben 21 gün ile 30 gün arasında bekletiyorum. Şu anda da 30 gün bekleyen avokado çekirdeği yağımızı süzüp ve kullanacağız. Size hemen kullandıktan sonra ellerime sürüp bekletip kullandıktan sonra sonucunu da yine sizlerle paylaşacağım. Avokado çekirdeğinin yağı arkadaşlar özellikle cilt tahrişlerinde, kızarıklığında, pul pul dökülmelerinde ve aknede, akne izlerinde, kırışıklıklarda çok faydalı. İçerisindeki etken maddeler sayesinde aknenin yayılmasını engellemekte, aknenin oluşumunu durdurmakta, cildi temizlemekte, gözeneklerin temizlenip açık kalmasını sağlamakta ve bu şekilde de gözeneklerin hava almasını sağlayıp o boşluklara tekrardan kir ya da farklı şeylerin girmesini engellediği için siyah sivilceler, siyah noktaların oluşmasını da engellemekte. Aknede çok faydası var. Söylediğim gibi aknenin özelliği önce yanağın bir yerinde çıkar, sonra sağına, soluna, sonra diğer yanağa derken alın, göz, burun, göz üstü her tarafta çıkabiliyor. Onun için bunu engellemek için çok güzel bir tercih avokado çekirdeği yağı. Kullanımı da anlatayım. Sonra süzme işlemine geçelim. Tertemiz olarak yıkadığınız ılık suyla temiz bir şekilde arındırıp yıkadığınız Cildinize ben nasıl yapıyorum? Yüzümü bebek şampuanıyla güzel bir şekilde, tertemiz bir şekilde ılık suyla yıkıyorum. Sonra güzel bir şekilde duruluyorum. Peçeteyle kurulduktan sonra çok nemli, aşırı kurutmadan o şekliyle avokado yağını yüzüme sürüyorum. Bir 15-20 dakika bekletiyorum. Zaten hemen emiyor. Daha sonra tekrardan bir duru suyla yıkayıp peçeteyle kurutup yağını o şekilde cildimde bir süre daha kalmasını sağlıyorum. Bunu duştan önce yaparsanız daha çok faydasını görürsünüz. Şimdi hemen süzelim. Şöyle yağımızı açtık. Bakın şu anda bu kıvamda. Önce şöyle bir karıştıralım. Çünkü etken maddelerle yağ bir süre sonra etken maddeler alta çöküyor. Yağ üstte bir katman şeklinde kalıyor. Önce şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir dipten tekrar bir karışım yapalım. Şimdi süzme işlemini hemen geçebiliriz. Yağımızı bu şekilde süzme işlemini yapıp temiz bir kavanoza koyup ister buzdolabında isterse evin serin bir yerinde saklayabilirsiniz. Şimdi ben süzme işlemine kalan kısmını da iyice devam edeceğim. Size videoyu çok uzun tutmamak için hemen kalanını başka bir yerde süzüp birleştireceğim. Evet, avokado çekirdeği yağımızı süzdük. Artık kullanıma hazır. Temiz ve nemli cildimize sağlıklı bir şekilde kullanıp faydalarını görebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.